Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünler slime videosu, bir hobimin adı da slime videosu. Neyse geçelim, kameramana vereceğim çünkü. Çek demeyeceğim. Ç e e e e demeyeceğim tabii ki de. bir, iki, üç, hop hop çek. Çek. Şimdi sağ sol dön bakalım, dön bakalım. Sağ sol yapacağız. Sağ mı sol mu beyinsiz? <laughs> Daha açmış. Evet Semihciğim.
Şey.
Ee, sağ mı sol mu? Bura mı dedim, bura mı?
Evet.
Miraç bu mu bu mu? Bu dedi. Son bir tane daha yapacağız. Semih şu mu şu mu?
Beyanı vermesin.
Bu dedi.
Ay ya senin beyanı vermesin ya ya.
İkisini seçmediler. Bunları kaldı.
Ya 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 senin beyanı vermesin.
Dondur.
Dondurmayacağım tabii. Donduruyor.
Evet.
Aa, ben bunları şey.
Az mı çok mu?
Çok çok.
İçine getirsene. Biz çok buna deriz. Aa.
Bundan yapılmaz ki.
Şimdi arkadaşlar az mı çok mu?
Çok.
Gelin bakalım.
Ben sıkayım Lamia.
Beni hemen giderdi.
Az mı çok mu?
Çok.
Hemen böyle. Bunu dökeceğiz.
Markamız.
Marka bunu döktük bitti. İkisi de çok sıvı marka. Bunu döktük bu bitti. Bunu döktük bu bitti.
Dur. Markası evet. Arko.
Şimdi sıra bunu döküyoruz. Az.
Çok oldu.
Ay çok.
Görünüyor değil mi oradan? Birazcık daha şuraya üste koysan şuradan üstte. Kamerayı alabiliyoruz. Buraya gel, buraya, buraya getir, üste koy.
Çok.
Buraya getirsinler, buraya, buraya.
Çok.
Böyle tamam.
Çok. Hayır şimdi çok. Çok. Çok istiyor ya. Bu benim.
Susun.
Aa, o Lamia.
Kavayandı.
Karıştıralım. Oo, bakın nasıl tuttu.
Ya ben bence tutmayacak. Sen bunu nereden öğrendin?
Bakın nasıl tuttu. Neyi?
Bu, bunu.
Ne bileyim ben. Aa, rengi nasıl?
Mami güzel.
Arkadaşlar nasıl oldu? Cillop gibi vallahi.
He he cilo.
Atayım içine.
Arkadaşlar sakın yapmayın. Sadece bu bir e, yani göster şöyle gibi.
Gösteri şöleni gibi bir şey işte.
Yapın yapın bir şey olmaz.
Birisi yapın diyor arkadaşlar. Birisi yapmayın diyor. Hangisine inanacağımızı şaşırdık.
Yapın. Yapmayın yapmayın.
Tekrar bu marka.
Polebe. Ne o?
Bu bizi daha da bir rahatlattı nedense.
Lamia kameradan bakınca güzel. Dıştan bakınca gibi.
Köpük atıyorum içine.
Hop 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 hop.
Köpük atıyorum içine.
Arkadaşlar
Köpük atıyorum.
göster.
Lamia niye bu kadar yakın?
Siz böyle yaparsanız bakın da kıvamı oldu. Kesin bunları uygulamamızı istiyorum.
Evet, çok güzel.
Copur copur copur. Bakın resmen artık.
Lamia bak.
Ha öyle arkadaşlar. Arkadaşlar direkt elime alıyorum ve hiçbir şey de olmadı elimiz şu anda. Arkadaşlar baya baya bir... Bak böyle yapınca kıvam, kıvamı kendi kendine geliyor. Bundan bol kullanın.
Lamia elleyebilir miyim? Dur. Bir dakika.
Tamam, ellemeyin. Arkadaşlar bunu e, tam kıvamı gelmesi için tıraş köpüğü kullandık. Bunu kullandık.
Arko dur. Lamia tıraş köpüğünü getir. Arko. Sonra Pal.
Bunlarla çok iyi olabilir. Başlıyoruz. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Sesi dinleyin.
Arkadaşlar denemeyin bu arada yani.
Her tarafımız batmadı.
Önce deneyin.
Bazı kişiler battı diyor ama yok. Batma falan hiçbir şey yok.
Güzel karıştırırsanız.
Kamera bu.
Arkadaşlar buraya. Beni göster.
Naraman geliyoruz. Ben de bir şölen.
Aa, ayağım, ayağım.
P U B G Mobile içinde gerisi yalan.
Göremiyorum. Ne ne?
Koy. Arkadaşlar erkek dinleyicilerimiz bu şarkıyı bil- biliyorlarsa like atsınlar.
Ya, aa.
Pap, e, sese gelin şarkısı.
Dondur Soner. Dondur.
Lan ben şunu söyleyeyim de dondurayım. P U B G Mobile içinde gerisi yalan, koş hadi durma bak geliyor yalan. Bunu biliyorsanız yani e, bir şarkının içinden aldım Sese Gelin şarkısının. Onun adını yazın ve e, like atar, atanlar, atanlara bakacağım.
Bu büyük, büyük. Küçük.
Donduruyorum. Çek. Başladım. Başladım.